Sen. Gel buraya.
Bana mı dedin?
Oğlum, gelsene buraya.
Bana bir su getir.
Su mu? Mutfak orada abicim, gidip kendini alsana ya.
Ne oluyor lan burada?
Kaybol.
Ne?
Arayana kadar da gelme.
Abi ne oluyor?
Ne diyorsam onu yap oğlum. Hadi. O adam kimdi oğlum, haberin var mı?
Yo, olmasın da zaten. Kim ne lan o kıl kuyruk?
Öyledir. Öyledir ama bu işler böyle yürümez koçum. Saygıda kusur etmeyeceksin. O adam benim babam sayılır. Bugün ekmek yiyorsak o adamın sayesinde yiyoruz.